Ta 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 tam. Bu da neymiş? Bu da neymiş? Aybars Ege, bu da neymiş?
Sepet.
İnanmıyorum. Bir tane piknik sepeti. İçinde ne var acaba? Aybars, bak ben görüyorum. Bir sürü şey var içinde. Hamburger bile var. Babası gelirken, Aybars'a işten gelirken sürpriz oyuncak piknik sepeti getirmiş arkadaşlar. Şimdi hep beraber bakacağız içinde neler varmış.
Anne hadi açalım.
Hadi açalım anneciğim. Hadi aç bakalım.
Ben açamıyorum.
Şuradan bak, şu kutuyu açabilirsin. Şunu artık mecbur yırtmak zorundayız. Yırt anneciğim. Aç bakalım. Çok heyecanlı. Aa, Aybars çevirir misin? Oo, içi dop doluymuş Aybars Ege. Gördün mü?
Ben...
Evet anneciğim, içi dop dolu. Neler neler var ya içinde.
Anne çıkaramıyorum hepsini.
Şimdi çıkartacağız, bekle. Ben de sana yardım edeceğim. Evet, sen şuradan tutar mısın?
Evet.
Piknik sepetinin şu sapından tut anneciğim. Ben buradan yardımcı olacağım sana. Tut sen oradan.
Tamam.
Dur, şurası kaldı. Evet, işte oldu.
Anne hadi.
Oy, neler neler varmış Aybars. O ne? Bir süt kutusu.
Anne.
Dur anneciğim, orayı açma istersen, oradan yırtabiliriz. Bak, bir tane süt paketi. Evet, süt. Hadi sen al içinden hepsini. Buraya dizelim, gösterelim arkadaşlara. Bunu buraya koy bak, süt. Bir tane süt kutusu. Bir tane damla çikolatalı kurabiye.
Bir tane.
O ne? O ne anneciğim? Kutuların içi boş bebeğim. Onlar öyle kutu sadece. İçi boş onların. Onların içi boş. Bunları yırtmadan oynamamız lazım. Taze portakal suyu.
Oo, muz. Anne bak muz.
Bakabilir miyim? Aa, evet. Ne kadar güzel bir muzmuş o.
Bu da ketçap.
O neymiş anneciğim?
Bu da mayonez.
Evet, sos.
Bu da
Bakayım ona. Evet anneciğim, o da ketçap. Pikniğin içinde sepete ketçap mayonez de koymuşlar ya. Aa, bak spagetti makarna var orada.
bak dondurma bardak.
Evet anneciğim. Bir tane bardak. Hadi oraya koy, ketçapların yanına koy bardağı da. Ketçapların yanına koyabilir misin bardağı? Evet. Çok güzel oldular. Başka ne var? Burada bir sürü parça var. O ne anneciğim?
O ne?
Aa, hamburger. Bak, hamburgerin üst ekmeği.
Hamburger. İş ekmeği.
Evet. İçine ne koyacağız hamburgerin acaba?
Hamburgerin içine ne koyacağız?
Ne koyacağız anneciğim? Bak, bu da dondurmanın külahın üzerine kapatabilirsin bunu bak. Dondurmanın üstü. Evet, şirinler dondurmaymış bu. Aa, bakayım.
Anne hadi
<laughs> Hadi yiyelim onu. Hadi. <laughs> Aybars, o gerçek değil. Oyuncak dondurma anneciğim. Evet arkadaşlar. Bakın orada bir de mısır görüyorum ben. Aybars Ege, mısırı gördün mü?
Mısır geldim.
Şu muzu da buraya koyalım. Mısır. Çok güzel gözüküyor. Isırdı. <laughs> Güzel mi mısırın tadı?
Evet.
Başka? Bakabilir miyim? Bak o işte spagetti kutusu. Açmana gerek yok anneciğim. İçlerinde bir şey yok onların. Spagetti kutusu. Ketçap, mayonez de burada.
Anne bu da ne?
O da ne? Bakalım. Aa, şurada gösteriyor olabilir bize.
O.
Kutunun üzerinde.
Hayır, o da pembenin dondurması.
Aa, evet. O da dondurma. O da vişneli dondurma. Bunu çıkartıp onu da takabilirsin. Onun da tadına bakmak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım. Vişneli dondurma yiyor Aybars Ege. Çok lezzetli değil mi?
Pembeyi de yedim.
<laughs> Evet, ikisinin de tadına baktı Aybars. Buraya koyabilirsin. Buraya koy anneciğim.
Şimdi hamburger yiyeceğim.
Heh, hamburgerin diğer kapağı nerede? Bak burada iki tane olması gerekiyormuş hamburgerin ekmeği. Bak bu da hamburgerin içine girecek anneciğim. Koy hamburgeri, hazırlayalım. Getir. Bak burada gösteriyor Aybars Ege. Gel hamburgeri hazırlayacağız şimdi. Getir anneciğim, buraya koy. Bunu koyduk. Sonra hamburgerin içine başka ne koyacağız? Şunu koyacağız. Bir saniye, onu al. Onu al. Bunu koyalım. Sonra başka neyi vardı? Hah, peynir. Peyniri koy. Evet, köftesi.
Ondan sonra da kek yap.
Evet, köftesini koyacağız. Peki diğer kapağı nerede hamburgerin? Bir tane daha olması lazım. Acaba nerede? Hamburgerin diğer kapağını görebiliyor musun Aybars Ege?
Bilmiyorum.
Acaba biz mi yanlış yaptık? Bak böyle. Belki de böyledir sadece.
Anne sadece kek yaptı. Kek gibi.
Ha, dökecek misin ketçap içine biraz?
Evet.
Hadi dök bakalım. Ay, Aybars Ege hamburgerine ketçap döküyor arkadaşlar.
Şimdi mayonez.
Şöyle yapabiliriz. Bir dakika. Ha şöyle. Evet, böyle güzel oldu bak.
Şimdi ketçap.
Ay, ketçabı içine koyacaksın. Sonra ekmeğini kapatacağız. Koy anneciğim. Mayonez de koydu. Tamam, kapatalım. Şu bardağında da meyve suyu içersin, oldu mu?
Evet, bazen meyve suyu yazdım.
Evet anneciğim. Çok güzelmiş piknik sepetimiz. Piknik oyuncakları çok güzelmiş anneciğim. Bunlarla gerçekten pikniğe gidelim ister misin?
Evet.
Evet, biz babayla kendi yiyeceklerimizi alalım. Kendi piknik sepetimizi alalım. Sen de bu piknik sepetini getir. Orada hep beraber piknik yapalım bahçede, olur mu anneciğim?
Olur anne, hadi. Hadi hamburgeri.
Hadi ye bakalım. Sen dün de hamburger yemiştin değil mi Aybars? Babam pişirmişti. Çok güzel olmuştu değil mi?
Evet. Ha.
Çok mu lezzetli yoksa?
Evet.
Bir parça da ben yiyebilir miyim Aybars?
Ne parça?
Bir parça, bir parçacık bana da verebilir misin hamburgerinden?
Bir bardak.
Evet, onunla da meyve suyu içersin. Olur mu?
Sen de bununla meyve suyu içersin.
Evet anneciğim, ben de içerim. Oh oh oh, afiyet olsun. Sevdin mi piknik oyuncağını?
Evet.
Evet, babamıza teşekkür etme zamanı o zaman Aybars Ege. Baba...
Dondurma.
Dondurmanın üstü nerede? O külah. <laughs> Çok komiksin. O külah ama. Vişneli mi yemek istersin? Şirinler mi yemek istersin? Hangisini yemek istersen onu takabilirsin.
Şirinler.
Tak hadi. Şirinler dondurmayı.
Şirin'den. Şimdiden dondurmayı
Evet anneciğim, şirinler dondurmayı hadi. Bak şu bardağın arkadaymış, şu kapağını şöyle takar mısın şuna bak. Böyle anneciğim bu. Bak pipeti de var. Böyle içeceksin, gördün mü?
yedim.
Meyve suyunu öyle içeceksin. Neli meyve suyu içiyorsun Aybars?
Hadi
Vişneli mi?
şimdi muz yiyelim.
Hadi bakalım. Bir tane ya, orada 3 tane muz var bak. Orada tam 3 tane. Bir tanesini yemen <laughs> gerekiyor. Aybars Ege muzu çok seviyor değil mi Aybars? Muz çok sağlıklı bir meyve çocuklar için çünkü.
Evet.
Evet. Bak burada portakal suyu var. Bu portakal suyunu alıp bardağına doldurabilirsin. Bardağın kapağını aç oğlum. Şu kapağı çıkart önce. Evet, şimdi portakal suyun burada. O kurabiye bak, süt de burada. Süt mü istersin, portakal suyu mu?
Hayır.
O kurabiye.
Kurabiye yiyeceğim.
Bardağa mı koyacaksın kurabiyeni?
Hayır.
Bir tane bana kurabiye verir misin? Ya da ben hiç hamburger yemedim. Şundan bir tane ısırtır mısın bana? Çok lezzetli gözüküyor.
Ama sen kendini yiyebilirsin.
Hayır, ben sen yedir istiyorum oğlum. Hadi al hamburgeri, anneye bir lokma ısırt. Hadi bakalım. Vermeyecek misin hamburgerinden bana Aybars?
Çok üzüldüm ben ama. Çok üzüldüm. Bana hamburger vermiyorsun. Çok üzüldüm. Babaya söyleyeyim, bir tane de piknik sepeti bana alsın o zaman. Benim hamburgerim ayrı olsun. Ben de kendim oynar kendim yerim. Olur mu?
Evet, bu da benim.
O senin. Bana başka piknik sepeti alalım. Tamam oğlum. Meyve suyu vişneli mi yoksa? Neyli meyve suyu içiyorsun? Vişneli mi kayısılı mı?
Aa. Hı?
Vişneli meyve suyu mu kayısılı mı yoksa karışık meyve suyu mu? Hangisi? Portakal suyu içsen daha güzel olur.
Karıştırdım.
Bak portakal suyu orada kutusu.
Aa, anladım.
Evet, onu koy ama kapağını çıkart. Evet. Çok güzel oldu. Bu piknik çantası çok güzelmiş. Çok eğlenceliymiş. Bununla pikniğe gidecek Aybars Ege. Piknik yapacağız hep beraber. Ay, hamburger getiriyor bana. <gasps> O çok lezzetliymiş Aybars, hamburgerin tadı çok güzel.
Anne bir de meyve suyu iç.
Meyve suyundan da içeyim. Ver bakalım. Ah, bu da çok güzel. Hepsi çok lezzetli.
Şimdi kek sıkayım onun için.
Sık bakalım. Evet. Oraya sıkma bence. Etin üzerine sıksana anneciğim. Onu koy. Sonra yeşili koy. Evet. Şimdi sık. Sonra da üzerine peynir koyalım. Önce peynir mi koyuyorsun?
Evet.
Tamam. Nasıl istersen. Haydi bakalım. Aybars Ege bana kendi elleriyle hamburger hazırlıyor arkadaşlar.
Açalım kek yapalım.
Ama ekmeği kaldırman gerekiyor. Şu üstteki ekmeği kaldır ki ketçabı içine sıkacaksın oğlum. Ekmeğin üzerine değil, içine sıkman. Ha evet, içine sıkman lazım. Evet, şimdi.
Şimdi mayonezle açalım.
Bu hamburger çok lezzetli gözüküyor. Ay ay, çabuk hazırla Aybars, çok çok acıktım. Çok acıktım. Hemen yemem gerekiyor. Çok acıktım. Senin lezzetli hamburgerini hemen yemeliyim. Hadi. Hadi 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 getir getir. Dayanamıyorum. Çok acıktım. Çok acıktım. Sen mi yiyeceksin yoksa önce? Bana mı?
Önce sen.
Aa. Aa, çok lezzetli bu hamburger. Çok güzel anneciğim.
Şimdi dondurma yiyeceğim mi?
Dondurma evet yiyebilirim. Yemeğimi yedim, dondurmayı hak ettim. Şirinler dondurma mı hazırlıyorsun?
Evet.
Getir bakalım. Uzat. Nam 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 nam. <laughs> Çok güzel bu da.
Şimdi pembeyi de Yer misin?
Evet, pembeyi de yiyeyim oğlum. Getir bakalım. Nom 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 nom. Bu da çok lezzetli Aybars Ege.
Şimdi.
Aybars Ege, piknik sepetini sevdin mi anneciğim?
Şimdi mısırın tadına bak.
Tamam, bakacağım. Piknik sepetini sevdin mi?
Sevdim.
Tamam anneciğim, hadi.
Hadi şimdi bunun tadına bak.
Tamam, ben mısırı birazdan yiyeceğim. Hadi biz arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Bak bakalım, bay bay yap.
Bye bye.
Hani el nerede? El sallamadın.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.